Düzce Belediyesi, Temiz Şehir Düzce kampanyasını yaygınlaştırmak ve öğrencilere çevre bilincini aşılamak üzere okullarda farkındalık etkinliklerini sürdürüyor. Bu kapsamda TOKİ Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda düzenlenen eğitici ve eğlenceli etkinlikte Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, İl Milli Eğitim Müdürü Gülşen Özer ile Düzceli tiyatro ve sinema sanatçısı Nurullah Çelebi öğrencilerle bir araya geldi. Sınıfları ziyaret ederek öğrencilere çevre kahramanı rozeti hediye eden heyet, akabinde de öğretmenler ile bir araya geldi. Vali Selçuk Aslan öğretmenlere hitaben yaptığı konuşmada, Düzce Belediye'miz hakikaten çok ciddi büyük gayretler gösteriyor. Sayın Bakanımızın yönetiminde çok vizyoner işler, ölçeğine göre çok ufukta görülmeyecek işler hedefe konulup icra edilmekte. Ben de ilin valisi olarak bundan büyük bahtiyarlık duymaktayım dedi.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Günaydın, nasılsınız? Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Bu sınıfta hiç kimse sokağa çöp atmadı değil mi? Tamam, o zaman bu sınıf kahraman olmaya hak etmiş.
Ben de kahraman oldum.
Değil mi? Şehrimiz temiz, sizler çevre kahramanısınız. Şimdi
Ali Eymen.
Çevre kahraman oldun artık, tamam mı? Kimseye ne oldun? Çevre kahramanı oldun. Çevremizi sen koruyacaksın, tamam mı?
Düzce Belediye'miz hakikaten çok ciddi büyük gayretler gösteriyor. Sayın Bakanımızın yönetiminde çok vizyoner işler, yani ölçeğine göre çok ufukta görülmeyecek, diğer belediyelerde görülmeyecek işleri hedefine koyup icra etmekte. Bundan da ben ilin valisi olarak büyük bahtiyarlık duymaktayım.
Temiz şehir Düzce olsun istiyoruz. Düzce bizim evimiz diyoruz. Nasıl bir insan kendi evini temiz tutar, ona kendi hani evi gibi bakar ise biz şehrimize de aynı gözle bakılmasını çok çok arzu ediyoruz. Spor şehri Düzce, kültür ve sanat şehri Düzce, temiz şehir Düzce gibi belli sıfatlarla şehrimizi bir üst lige taşımak istiyoruz. Siz öğretmen kardeşlerimiz, toplumu yoğuran, toplumu oluşturan, toplumun geleceğini hazırlayan kişiler olarak sizlerden temizlik konusunda çocuklarımızın, gençlerimizin eğitilmesi, bilinçlendirilmesi noktasında yardım istiyoruz. Temizlik bilincini çocuklarımıza aşılamanız.
Çocuklar, Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Canım. Ne haber?
İyiyim.
İyi misin? Canım. Gelin bakalım. Merhaba, merhaba, gelin. Ne haber? Evet sevgili gençler. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bakın biz, biz bugün buraya niye geldik? Temizlik kampanyası yapıyoruz. Bugünden sonra sokaklara çöp atmıyoruz. Atmıyoruz değil mi? Sokaklara çöp atmıyoruz. Evde çöpleri ayrı ayrı koyuyoruz. Değil mi? Tamam. Anlaştık.
Evimizi temiz tutuyoruz. Tamam mı? Ne diyoruz? Evimiz temiz. Şehrimiz temiz. Düzce bizim evimiz. Hepiniz birer çevre kahramanısınız. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Harikasınız ya, harikasınız. Var var. Var var. Var.
Geldin otur da şöyle,
Bundan sonra bana ne diyeceksin? Patlıcan diyeceğim.